Ara dönemi bitirdik Beşiktaş'la beraber. Ee, yapılandırma sezonunda Beşiktaş'la bir yarı dönemde ne yaptık? Şöyle net bir şekilde gösterelim. Şu an ligde elli üç puanla birinci sıradayız. Arkamızda Fenerbahçe var elli iki puanla. yirmi bir maç oynamışız. Averajımız otuz sekiz, onun yirmi dokuz. Ee, gördüğünüz gibi son beş maçta bir tane mağlubiyetimiz var. Galatasaray'da. Ee, en golcü oyuncumuz Semih Kılıçsoy yirmi golle. İlginç bir seviye, şekilde Svensson yedi nokta otuz dokuzda en yüksek ortalama. Asistler yine Rashica, Svensson ve Musako. En yüksek pas isabeti Ersin. En fazla maçın adamı Semih gibi özelliklerimiz var. Şimdi biz ne yaptık? En çok golümüz Semih'te. Cenk geliyor, Muçi geliyor, arkasından Rashica geliyor, Abubakar geliyor. En çok asistimiz Musako, Svensson, Rashica'dan geliyor, ardından Amir'den geliyor, Ghezzal'dan geliyor. Ee, gene aynı şekilde şurayı da gösterelim. Semih'ten geliyor. Dediğim gibi Mustafa Hekimoğlu'nu oynatmaya çalıştım. üç gol bir asisti var. Bu da benim için çok önemli. Yakup Arda ile birkaç maç oynadık. O da güzel şeyler yaptı. Emrecan Terzi oynuyor. Gençlerimizde durumumuz bu şekilde. Ee, fikstürümüze bakalım. Şu ana kadar neler yaptık. Ee, hazırlık dönemi bittikten sonra U E F A'da Bohemians'la oynadığımız bir beraberlik bir galibiyetle çıktık. Ardından e, yine bir beraberlik ve çok iyi bir galibiyetle yine bir üst tura çıktık. Bu sırada Süper Lig başladı. Galibiyetlerle başladık. Yine U E F A'da genelde deplasmanlarda beraber kalıp evimde yenerek çıktım. Cluj'u geçtik. Süper Lig'de şuraya kadar çok güzel gittik. Ee, ama Eylül ayının başlangıcında yoğun programdan dolayı üst üste iki beraberliğimiz var. Ardından Basel'le beraberliğimiz var. Burada iki galibiyet aldık. Sonra Rize deplasmanında kaybımız var. Ardından tekrar UEFA başladı. U E F A'da grupta Basel'le beraberliğimiz var. Sonra iki dört galibiyet aldım. Sonradan bir beşinci galibiyetim daha geldi. Gruptan çıkıyoruz. Ee, bu sırada şu arada çok iyi bir şey yakaladık. Bu ara bizi bayağı bir götürdü. Ardından burada Galatasaray mağlubiyeti, ardından galibiyetlerle devam ettik. Genel olarak şu şekilde bir kadroyla çıkıyorum. Zaten paylaşımlarımda da göreceksiniz.
Şurada Aboubakar oluyor. Rashica oluyor. Şurada Aboubakar oluyor. Aboubakar olmadığında böyle oynayabiliyorum. Aral Şimşir'i e, transfer ettim. Musrati ve Fernandes yine burada bu şekilde oynuyorlar. Muçi ileride oynuyor. Svensson, Moral, Koleyze. E, bu tarafta da Masak oynuyor. Şu şekilde kalede Mert'le oynuyoruz. Transfer olarak ekstradan defans hattımıza F T'ye Mateo Gabi'yi kiraladım. Emrecan Terzi oynuyor. Yine aynı şekilde. Onu da şu şekilde göstereyim. Ortalama puandan gidelim. Svensson en yüksek ortalamada yirmi iki maç oynamış. Musak on sekiz maç. Semih yirmi beş maç. Omar Colley sekiz maç. Amir yine Ernest Muçi çok maç oynadı. Rashica çok maç oynadı. Musrati oynadı. Gabi oynuyor. Mert Günok oynuyor. Tayyip'e yer vermeye çalışıyorum. Gedson oynuyor. Demir Ege Tıknaz bol bol oynatmaya çalışıyorum. Emrecan Terzi oynuyor. Aral oynuyor. Bu şekilde bir gördüğünüz gibi Semih, Vincent Aboubakar güzel bir sezon geçirdik. Genel olarak iyi durumdayız. Defansta bazı sıkıntılarımız var. Özellikle hava toplarında kalecilerimizden yana Mert'in olmadığı tüm maçlarda sıkıntı yaşadım. Genelde bu taktiği kullanıyoruz. Bazen bu taktikle çıkıyorum özellikle güçlü rakiplere karşı.
Sezon içindeki maçlardan bazılarından bazı ekran görüntüleriyle de devam ediyoruz. Genel olarak gösterdiğimiz gibi dört iki üç bir oynuyoruz. Genelde yeni oyuncularımızı Aral'ı, Semih'i oynattık, Demir Ege'yi oynattık, Semih'i sola çıktı kullandık. Genelde oyuncuları hep değiştirerek oynattık. Oxlade-Chamberlain'le oynadık, Muçi ile oynadık. Sağ açıkta genelde Rashica ile oynadık. Forvet'te Muleka'yı denedik, Aboubakar'ı denedik, Semih'i denedik, Aral'ı denedik. Ee, altı ve sekiz numara gibi ya da iki altı gibi Fernandes Hadzimovic oynadık. Musrati Fernandes oynadık. Demir Ege Musrati oynadık. Hep oraları değiştirdik. Mümkün olduğunca değişik oynadık. Bazı maçlarda böyle dört bir dört bir gibi oynadık. Bazen döndük dört bir iki iki bir gibi oynadık ya da dört bir üç iki bir gibi oynadık. Yani dört iki üç bir gibi oynadık. Devamlı taktik değiştirdik. Karşımızdaki rakibin gücüne bağlı olarak ön libero'yu güçlendirdik ya da karşımızdaki rakibin kesin yememiz gerekiyorsa ileriye iki tane sekiz on gibi attık. Bazen iki altı bir sekiz gibi oynadık. Bazen bir altı bir sekiz ileride bir on gibi oynadık. Hani hep bunları değiştirerek oynattık. Bu şekilde takımı en aktif şekilde kullanmaya çalıştık. Semih'i çok kullandım. Muçi'yi çok kullandım. Sola çıktı, sol bekte Terzi'yi kullandım, Demir Ege'yi kullandım. Demir Ege muhteşem bir antrenman performansı var. Yani aşağı yukarı sezon boyunca hiç dokuzun altına inmedi. Semih ve Emre de aynı şekilde antrenmanlarda muhteşem şey gösteriyorlar. Ara ara sezonun başında Mustafa Hekimoğlu'nu kullandım. Sonra on dokuz yaş altına gönderdim. Çok fazla kadroda yer bulamadığı için. Çünkü yaşı çok genç. Ee, Emir Yaşar'ı oynattığımız maçlar oldu. Genelde Mert ve Ersin'e gidiyoruz. Genelde on altı yaş olduğu için Emir'le Hekimoğlu'nu biraz daha on dokuz yaşta tuttuk. Demir Ege'den çok iyi performans aldık. Semih'ten çok iyi performans aldık. Oxlade Chamberlain bana güzel katkı veriyor. Muçi çok güzel maçlar çıkarttı. Cenk'i zaman zaman oynattık. Tayyip Talha'yı oynatmaya çalıştık. Mümkün olduğunca hep oyunlarda değişiklikler yaptık. Kendimize iki tane e, transfer odağı şeyleri belirledik. İskandinav, Wonderkid, buralardan oyuncu arıyoruz. Bu gelen oyunculara göre şey yapacağız. Buna göre iki tane e, gözlemci bulduk. Biri İskandinav tarafına bakıyor, biri Avrupa tarafına Wonderkid arıyor. Buralardan güzel oyuncularla beraber yapılandırmaya devam edeceğiz. Yapılandırmadaki önceliğimiz her zaman gençler oldu ve bu şekilde de devam edecek. Ee, burada yine aynı şekilde gözlemcilerimize de çok önem verdik. Oyuncu yeterliliği, oyuncu değerlendirme yeterliliği, yeterliliği yüksek olan iki tane gözlemciyle anlaştık. Sezon başında da bir taneyle anlaşmıştık ve bunları bir tanesini İskandinav kökenli o tarafları bulabilen, bir tanesini Avrupa kökenli seçtik ve o şekilde araştırmamıza başladık. Sezon genel olarak iyi geçti. Semih Kılıçsoy en golcü futbolcumuz durumunda, çok iyi hedefteyiz. Fener'le yarışıyoruz, bir düşüyoruz, bir geliyoruz, o şekilde gidiyoruz ama son zamanlardaki güzel grafiğimiz var. Güzel grafiğimizle beraber olumlu bir e, gidişatımız var. Kupada, Avrupa Ligi'nde hep beraber hepsinde güzel gidiyoruz. E, yapılandırmamız şu an için güzel devam ediyor. Genç oyuncularımızdan özellikle bu sene Emrecan Terzi, Semih Kılıçsoy ve Demir Ege'den çok fazla fayda sağlıyoruz. İstemediğimiz oyuncuların çoğunu oynatmamaya çalışıyoruz. Ama bazen de Aboubakar gibi, Muleka gibi oyuncuları oynatıyoruz ki biraz değeri düşmesini satabilelim. Sezon sonuna yaklaştık. Sezon sonunda bu oyunculardan sözleşmelerinden kurtularak yeni genç yeteneklerle devam edeceğiz. Aralıkta kadroyu katmayı düşünüyoruz. Beni de izlediğiniz ve takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve takip etmeyi, yorum atmayı unutmayın. Teşekkürler arkadaşlar.